Merhaba arkadaşlar, eğer şu an bu videoyu izliyorsanız, bu video şu an karşınıza çıktıysa lütfen abone olmayı unutmayın.
Let's make this quick.
Neden mi? Çünkü yaklaşık 12 gün önce bir YouTube kanalı açtım ve bu kanalda amacım ilerlemekti. Ama çok fazla, nasıl desem, bir çıkış yaşamadık bu 12 günde. Yani bir gelişme çok fazla olmadı ama yine de en azından biraz takipçi arttı, abonemiz arttı. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız bana destek amaçlı lütfen bu videoyu izleyenler abone olsun, görenler abone olsun. Arkadaşlar sizin tek tuşa basacağınız zaman benim hayallerim gerçekleşecek. Yani siz tek tuşa bastığınızda benim hayallerim gerçekleşecek. O yüzden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de kanalımı geliştirmek ve büyütmek istiyorum. Yani benim kanalımın da büyük bir kanal olmasını istiyorum açıkçası. O yüzden şu an bu videoyu görüyorsanız lütfen abone olun. İstiyorsanız kanalıma da göz atabilirsiniz biraz. Ama öncelikle abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Çünkü amacım benim kanalımı büyütmek.
You want to win the crown
Dediğim gibi bu yola 12-11 gün önce falan başladım. Ve 12-11 güne göre biraz yavaş gelişiyoruz ama bu kanalımızın büyümeyeceği anlama gelmiyor. Bu videoyu da belki destek olursunuz ve kanalımız daha hızlı büyür diye paylaşıyorum. Lütfen arkadaşlar, şu an bu videoyu görenler, izleyenler abone olmayı eksik etmesin. Yorum da atabilirsiniz yani eğer şu an mesela bu turu oynarken yanlış oynuyorsam, yaptığım hatalar varsa veya sohbet etmek istiyorsanız yorumlardan sohbet edebilirsiniz. Bazı videolarımda sohbet ediyorduk. İstiyorsanız tabi yazabilirsiniz yorumlara. Yani ama şu an bu videoyu izliyorsanız gerçekten biraz bu takip konusunda aslında anlayış gösterirseniz çok mutlu olurum. Benim çünkü hedefim gerçekten güzel bir kanal yapmak, elde etmek. Siz de bu süreçte bana yardım ederseniz gerçekten mutlu olurum. Neyse, aslında diyeceklerim kısacası bunlardı. Sizden de sadece biraz anlayış bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer şu an bu turda bir hatalı bir oynayışım varsa belirtin, yorumlarda belirtin. Ama lütfen bu videoyu şu an görüyorsanız abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.